Öncelikle hepinize hayırlı günler dilerim. Ve hepinizi sevgi, saygı ve muhabbet ile selamlıyorum. Bugün 19 Eylül Gaziler Günü. Gazilerimiz onurumuz ve gururumuzdur. Gazilerimiz şanlı tarihimizin ebedi kahramanları. Destansı tarihimizin yaşayan abideleri. Milletimizin bağımsız olma şuurunu diri tutan efsaneleri. Ve Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının ölümsüz destanlarıdır. Milleti Anadolu'nun kapılarını açan, 3 kıta, 7 iklim hakimiyetini kurduran, Çanakkale'de ve İstiklal Savaşı'nda tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen vatanını, bayrağını ve istiklaline sahip çıkmasını sağlayan ruha, şehitlerimizi ve gazilerimizin şükranlarımızı sunuyorum. Ay yıldızlı bayrağımızın ebediyen dalgalandırmak uğruna, vatanın bölünmez bütünlüğü için canından bir parça bırakan kahraman gazilerimizin Gaziler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Allah'a emanet olun.